İyi günler arkadaşlar. P I C programlama derslerinin beşinci videosu. Bundan itibaren beş altı videoda e, C dilinin genel yapısıyla ilgili bilgiler vermem gerekecek. İlerleyebilmemiz için C ile ilgili temel bir şeylere ihtiyacımız var. Bu ders anlatacağım şey integer, değişken. Değişken ne? Programımızın içerisinde e, farklı değerler alma imkanı olan e, tipler. Bunu int, yani integer'ın kısaltması olarak int diye ifade ediyorum. Ve program int'i direkt tanıdı ve rengini maviye dönüştürdü. Şimdi int olarak ifade ettikten sonra yanına istediğim şeyi yazabilirim. Emre mesela. Şu an Emre adında bir değişkenim oldu. Ve ben bunu programın içerisinde kullanacağım. İleriki e, videolarda göreceğiz. Şimdi tam olarak e, değişkenin ne olduğunu, nasıl çalıştığını anlatmam lazım. E, bilen arkadaşlar için söylüyorum. E, unsigned olarak tanımlanır bunlar eğer biz belirtmezsek. Yani işaretsizdir. E, unsigned'in ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için şimdilik bu önemsiz bir bilgi. İleriki zamanlarda signed, unsigned onların ne olduğundan bahsederiz. Şimdi integer olarak, sadece integer olarak tanımladığım zaman değişkeni bu sekiz bitlik bir yer alır. E, bitlere dikkat etmemiz lazım. Çünkü bitler bizim programımızın hızını en çok etkileyen şeyler. Eğer bunu integer otuz iki deseydim otuz iki bitlik bir alan alacaktı. Yani biraz önceki tanımlı olan int'ten dört kat daha büyük bir değişkenim oldu. Ve programda kullandığım kadar bu sürekli tekrarlanacak ve program dört kat kadar şişmiş olacak. Onun dışında ne tanımlarım var? Integer bir var. Integer bir ne? Emre değişkeni ya bir alabilir ya da sıfır alabilir. Yani iki durum olasılığı var. Çünkü tek bir biti var bunun. Integer sekiz ile integer aynı anlama gelir. Integer on altıda integer sekizin iki katı mantıken on altı bitlik alanı alır. Şimdi biz neye göre sekiz bit, neye göre on altı bit, neye göre bir diyeceğiz. Programda ne kadar uzun bir sayıya ihtiyacımız varsa ona göre on altı ya da otuz iki diyeceğiz. Yani kalkıp milyonlarda işlem yapacaksa program on altı ve otuz iki gibi şeyler kullanmam gerekir. Ama yüz, iki yüz gibi değerler arasında bir şey yapacaksam buranın sekiz olması gayet uygun. Çünkü sekiz dediğim zaman ne olmuş oldu? iki yüz elli sekizden iki yüz elli altı. Sıfırda çıkartırsam iki yüz elli beş. Maksimum iki yüz elli beş sayısına ulaşabilir Emre değişkeni. Eğer ben üç yüzlere ulaşmak istiyorsam bir projede integer sekiz ya da integer kullanamam. Bu şekilde kullanamam. O zaman integer on altı demeliyim. Integer on altıda iki yüz üzeri on altıdan altmış beş bin küsürlerde bir şey olacak. İşte ihtiyacınız olan rakama göre düzenlersiniz.
Integer bir de ya var ya yok ifadesini oluşturur. Sadece integer mı? Hayır. Integer dediğim şey tam sayı. Yani Emre'nin, Emre değişkeninin içerisinde bir tam sayı olduğunu ifade eder. Ee, ama mesela char derim. Ama e, şimdilik integer'da kalalım. Char değişkeni için birkaç e, konfigürasyon değerlerim gerekiyor. Char'ın dışında long var, float var. Float virgüllü sayılar için e, ileriki derslerde onun ne olduğunu göstersem eminim daha mantıklı olacak. E, bir de şunu demiştim. Integer dediğim zaman yanında yazacağım isim için bir şart var. Bu isim başında rakam alamaz. Gördüğünüz gibi aldığınız zaman başka bir değere dönüştürdü onu. Bundan sonra rakam alabilir. Sorun olmaz. Hiçbir noktalama işareti alamaz. Hiçbir noktalama değeri alamaz. Yalnız alt çizgi alabilir. Alt çizgiyi başa alabilir, ortaya alabilir, istediği yere alabilir. Ee, sayıyla arasına da koyabilirim. Alt tire bir gibi. Bu da önemli bir detay çünkü ileriki programlarda on on beş tane, yüz yüz elli tane belki değişken tanımladığımız programlar olacak. A D C okuduğumuz zamanlarda her bir bit için dört beş tane integer tanımlayacağız. O yüzden bunun düzgün tanımlanmamış olması burada yüzlerce error'a sebep verebilir. Bir satırdaki hata için üç dört tane error oluşturabilir burada. O yüzden en baştan bunu düzgünce yapalım. Eğer sadece bir tane integer tanımlamayacaksak, yani emre sıfır virgül emre bir gibi yanına virgül koyduktan sonra yazmak istediğim değişkenin adını yazarım ve bunu programın içerisinde kullanırım. Bunun e, integer'ı tanımladığım yerde önemli. Şu an main fonksiyonu içerisinde tanımladım ya, var olan tüm program komutları içerisinde emre sıfır ve emre bir geçerli bir integer'dir. Yani geçerli bir değişkendir. Bunu şu bölgede tanımlayabilirdim. Yani main'in dışında da tanımlayabilirdim. Ama ben bunu e, while döngüsünün içinde tanımlasaydım, while döngüsünün dışına çıktıktan sonra emre sıfır ve emre bir diye değişkenlerim olmayacaktı. Çünkü o burada oluşturuldu, program çalıştı, while bittikten sonra dışarı çıktıktan sonra emre sıfır ve emre bir geçersiz bitlerdir. Tanımladığımız yer önemli. Yani bir de program yazarken en çok kullandığınız kontrol X, kontrol C ve kontrol V komutları. Çünkü e, P I C programlamak çoğu yerde tekrara gitmemize sebep olacak. Biraz önce kontrol X ile bunu silmiştim. kontrol V ile de yapıştırdım. Gerçi bu çok basit bir anlatım oldu son söylediğim ama bilmeyen arkadaşlar için önemli bir detay. Buna alışmanız lazım. kontrol C copy, kontrol X kes, kontrol V paste, yapıştır.
E, bu dersin de sonuna geldim. E, birkaç da ileriki derslerde C dersinin genel yapısından bahsedeceğim. For döngüsü, if deyimi, e, fonksiyonların ne olduğunu, while'ı daha iyi anlayacaksınız. E, onun dışında birkaç döngümüz daha var, onlardan bahsedeceğim. E, switch case break komutları, onların ne olduklarından bahsedeceğiz. Bu dersin sonuna geldim. İlginiz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim. İyi günler.